Ezo Şeker diyor ki kahveye tarçın mı atılır musto?
Hala şeker diyorsun.
Şeker değil o, yanlışlıkla şeker dedim de siz onu duymuyorsunuz, ben tarçın. Tarçın mı atılır musto?
Evet.
Onaylasana. <laughs> Niye atıyoruz? Çünkü
Çünkü sporda yağ eritiyormuş.
sporda. Abi spor yaparım bilmez misin? Geldiniz. Yaptın hareketini. Ha?
Oo, soğuk.
Ya bana ceket aldırtmadın, inşallah pişman olmayız hocam.
Şey yapalım. Yan yana tüm duvarlara on ikilik döşeyelim.
Hı.
Hepsini birden açalım.
Sonra fatura gelince de ben hastaneye başvurayım böbrek.
Kaç gelir ki acaba fatura?
Çok bir şey olmaz.
Ha, aynen bir şey olmaz.
Ne güzel çıkıyorsun lan şu an. İnşallah. Güzel çıkıyorsun. Hastanede ne yapacağız anlat bize.
Perinatoloji mi artık bilmiyorum nasıl söyleniyor. Oraya gideceğiz. Bir buçukta.
Neyi taramasıydı bu?
Detaylı bu.
İkili tarama.
Detaylı ultrason.
Detaylı ultrason mu?
Bu detaylı ultrason bir de ikili tarama testi. Vallahi bilmiyorum ne yapacağız. Gidince göreceğim.
Peki oğlun olacak ne hissediyorsun?
Belki değişebilir. Belki de elini koymuş da hadi.
O zaman videonun başlığını değiştiririm. Şok. Oğlan bekliyordum. Kız çıktı. Hocam ben açıkçası kız bekliyordum. İçimden kız geçiyordu. Bizim ailede kız olmadığı için, hep erkek olduğu için insan kız bekliyor. Pastayı bir kestik, mavi çıktı. O an dedim en azından oğlan olursa topçu yaparız belki, oradan parayı kırarız. Ona direkt Fener forması geçiririz bir tane üstüne. Bir tane de top veririz ayağına. Ha?
Kafa salladım, hayır.
<laughs> Olmaz. Erkek olunca hayallerim çok var oğlan hakkında.
Niye kıza yok mu?
Kıza da çok var da şimdi kız olmadığı için oğlan hayali var. Yani şimdi oğlan bunu yarın bir gün büyüdüğünde, izlediğinde sıkıntı olmasın da.
Neyse bugün bir de alışveriş. Bugün bir de alışveriş merkezine gideriz. Gider miyiz? E bebeğe bir girek.
Oğlana bir araba alalım. <laughs>
E bebekten otuz milyarla çık.
O kadar tutuyor mu?
Ya şey bebek arabasından bahsediyorum.
Bütün genel masrafları bayağı tutacak değil mi çocuk?
O çok bir bez kaç lira? Boku yedin Mustafa.
Hocam çok garip bir duygu ya vallahi. Yani Çocuğun olması. Şu an beş altı ay var. Ama hızlı geçecek gibi.
Göreceğiz. Dostlar, ben yetmiş bir kilo olmuşum. Ben elli dört kilodum, yetmiş bir kilo olmuşum.
Çocuğumuzda bir sıkıntı var mı?
Yok de, daha dedi ki şu an dedi erken gelmişsin dedi.
Doktor ne söyledi anlat.
<clears throat> üç hafta sonra tekrar gel dedi.
Bir test oldun sen.
Üçlü test verdim. Ona da dedi ki eğer dedi hani çocuğunu da hani Down sendromlu falan olursa Allah korusun aldırmayı düşünüyor musunuz dedi. Ben de hayır aldırmayacağım dedim. Ee, aldırmayı düşünmüyorsan gerek yok yaptırmana dedi. Ama beyinde de acaba diye olacağına hani acaba sağlıklı mı değil mi diye dokuz ay onu bekleyeceğimizde öğrenelim bir şey olmadığını, daha rahat e, geçirelim o günlerimizi diye oldum te- üçlü testi.
Aynen.
Ama sonuç ne olursa olsun bir sorun olmayacak bizim açımızdan.
Fotoğrafını gösterip duruyorlar da hiçbir şey <laughs> anlamıyoruz ya.
Ya ben adama dedim ki ya dedim ben dedim hiç daha kalp atışını duyamadım dedim. Bir dedim dinleyebilir miyim? O da dedi ki ya ama ne yapacaksın kalp atışını boş ver <laughs> dedi. Bana açtırma şimdi cihazı dedi. Bakmadı.
Ben dedim ki özele gidek. O kadar sene özele gidek dedim. Sen gerek yok dedin ama
Hocam saate göre on dokuz artı iki.
gerçi erkenmiş de bir dahakine öyle yapalım.
üç hafta sonra gidek özele ya.
Çünkü ben de ben de duymak istiyorum, görmek istiyorum.
Tamam.
O zaman olur.
Ben zaten pazartesi günü kendi doktoruma gideceğim. Orada diyeceğim bak diyeceğim ben diyeceğim bir kalbini bir de dinlet. Bebe yeter. E bir dinlet bana be diyeceğim.
Yok ablam açamam şimdi, uğraştım ona sesini falan uğraş.
Aç aç.
Ablam maka, makas kesmiyor ablam biraz.
Rüşvet vereceğim. <laughs> Rüşvet vereceğim. Annem kayısı gönder <laughs> gönderecek şimdi bana.
Kayısı. Kayısıyla rüşvet yapan Mutlu'nun
Kayısı rüşveti vereceğim. Çünkü burada kayısı yok ki, daha görmedi kayısıyı. Bana al diyeceğim şunu çaktırma al <laughs> diyeceğim alttan. Bak diyeceğim benimle ilgilen.
neyse.
Sana sonra yemiş de getireceğim <laughs> diyeceğim. Saçım düzgün mü?
Haydi görüşürüz.
Saçım düzgün mü?
<laughs> Saçım.
Ha, iyi mi saçım?
Bak bebek arabası. Ezoş biz bu konuma ne ara geldik ya?
Bunu kime aldıracağım şimdi sen hocam?
İndirime düşmüş. Bu değil ya. Benim dediğim ha bu bu. Bu ne kadar kanka?
Bu da seksen.
Şaka.
Vallahi çok iyi. bin iki yüzden düşmüş ama.
Kime aldıracağım bunu sen ya?
Hayır kanka o bu değil. Bu üç bin dokuz yüz lira değil.
<laughs> Şu ne?
<laughs> O ana kucağı normal.
Oy.
Gördün mü?
Bu nasıl anak benim?
üç bin dokuz yüz lira bu.
Eline?
Babana diyelim bize dört bin lira para at, bunu alıyoruz.
<laughs> Bedene bunu mu aldıracağım?
Evet. Dediğim beşikli.
Elektrikli mi oluyor bu?
Hayır bu normal.
Şunları giyip okey'e gideceğim. Oğlan kucağımda yüz bir atacağım. Olur mu? Makul mü? Okey. Tamam.
Değil dedim. Sen ne yapalım?
Oo Kerem Bey, çocukluğunuza mı iniyorsunuz? <laughs> Çalışıyor da.
Ben de bunu alırım size. <laughs> Benim bütçemin yettiği.
Akşam çok sarar bunlarla.
Gitmiyor.
Bebek önemli değil mi hocam şimdi? Ezo elli surat yapar falan bir yere toslarsa.
Bak bunun taşıma yöntemini öğrendim ben.
<laughs>
Yüksek diye böyle airbagler açılacak.
Acaba airbag nasıl açılıyor ya? Şey mi? Çocuğu kaplıyor mu?
İkisi on bir bin dokuz yüz lira. İndirimde ha.
İkisi mi?
Alak alak. Şunun ikisi mi? Bilmiyorum.
Elim yakıştı mı?
Yakıştı. Bu ne kadar bilmiyorum. Ama ben
Şu an şu an baba gibi hissettim lan. Vallahi.
ama ben şunu beğendim. Dur nerede benim beğendiğim? Şu Pirego.
Aynı, hepsi aynı bunların.
Bir de şu. Köleler sizi taşıyın. <laughs>
Neymiş efendim? Ezo Hanım kutu açılımı yapacakmış.
Sen ne inat adamsın ya. Şunu kargolasak böyle götürmez.
Sana ne? Heveslendim sana ne?
Şey, sırf ne biliyorum da annesini görüntülü arayacak ya.
<laughs> Aynen.
Hadi ben neyse de bu, bu adama niye yük taşıtırıyor?
O da amcası sonuçta taşıyacak.
İki erkek, iki erkek bir kadını ikna edemedik. O da bizim ayıbımız olsun.
Şu an Kerem'i daha çok eşim gibi hissediyorum.
Only you.
Ben ilaç almayacağım zaten, ilacımı. İki gün içmeyince ne olacak da ya, bir şey olmaz.
Demek Diyarbakır'a gideceğiz ha.
İnşallah Allah nasip ederse diyorum. Şuraya gözüküyor mu ya leke?
O, olan bir şey olmuş artık.
Ha, çok da gözükmüyor artık.
Ama yapacak bir şey yok.
Döktüm dün, ne yedik ya dün? Kerem çok lezzetlidir. Aday aranıyor Kerem'e.
Kerem çok lezzetlidir.
Aranıyor Kerem'e.
Kerem çok lezzetlidir.
Kerem. <laughs>
Aday aranıyor Kerem'e dedi.
Yoğurtlu aş.
Ayran aşı.
Yoğurtlu ayran aşı vardı. Çok güzeldi. Bak onu ya kimse yapamaz. Yoğurtlu. Sen nasıl bir şey yoğurtlu ayran aşı biliyor musun?
Sonra, sonra siverek
<laughs> Bak.
Kim
tava.
Sonra üstüme niye çıkıyorsun?
Çünkü kafam çıkmıyor.
Sonra siverek tava yapmıştı. Yedik. Favorim yoğurt aşı.
Favorim
Şey, siverek.
tava. O
Severek de güzeldi
Siverek tamam.
en az beklentim olan oydu.
de et.
Çok acele yaptım ama benim de
Et, ben çok et yoğun olunca eti şey yapmadım kanka. Etin tadı çok yoğundu.
Siverek o çok güzeldi o.
Evet, koyun etiydi ya.
Bak dolma biraz acı ya.
Koyun eti ya yoğun ya.
O da güzeldi.
Dolmayı sevdim zaten ben bitirdim dolmayı, şeyi bitirdim komple.
Sonra
Pat, patlıcan o da kafam kadar vardı zaten.
Adam sen bu hep mi böyle de üniversitede mi öğrendin lan?
Bir de toktum ha, yemek yedik.
üniversitede üniversitede yapıyordum, bütçemi şey, şey yaptım öyle.
Üniversitede çok uğraşıyorduk Kerem de. Kerem Bey diyete başladığı için zero içiyor artık. O da bizden. Nasıl gidiyor diyet?
Boykot. Nerede lan Lekola? Harbiden niye Lekola yok?
Kerem Lekola içiyor.
Lekola istiyorum abi ben.
<laughs>
Boykot.
Ama beş altı kilo vermiş Kerem Bey. Helal olsun.
yedi. Dün iki geri aldım, beş kaldı.
Yedim. O anlık oluyor be.
<laughs>
O çok yiyince anlık oluyor.
Ben kaç kiloyum?
Dün çok yedik.
Sizce ben kaç kiloyum?
Söylemeyeyim.
Tahminleri yapın.
Sen bu gidişle doğru.
Yorum olarak yazın.
Sanki yazdılar şu an.
Yorum olarak yazın.
Sen bize yetişirsin bu gidişle.
<laughs>
<laughs>
Yazdılar.
Beni geçecek öyle söyleyeyim yani.
Kanka ben seninle bir eş olurum herhalde ya.
Kaç? yetmiş. yetmiş demedim mi? yetmiş beş.
Ne yetmiş beş? Çekilir misiniz efendim Niye Hanım? Lütfen.
Makas kesmiyordu. Bıçak kesmiyor.
Çekilir misiniz lütfen? Öpeyim.
Çekil lan.
Hadi. Hadi çekil hadi.
Bak, dur çekil.
Ben mutlu çekil.
<laughs>
<laughs> Bıçağı şey yapacak, oynayacak. Evet, çıkırt.
Bu bunu açacak mı?
Oy. Bilmem koca bıçak getirmeyeyim diye onu getirdim ha.
Aha, açacak değil mi? Haydi bakalım.
Evet, bunu fıttırıyoruz şuraya. Oldu bir şey. Ha.
Çekilin.
He, ayakları buradaymış lan.
Çekilmiyor.
Açsana iyice.
Gülüm açtım, bu kadar açılıyor.
<laughs> Hayır kaldır. <laughs> Ya kırmadın. Tamam tamam.
Bu kadar açıyor.
Kitle orayı.
Tekerini yapacağız şimdi.
Kitle. Oraya takalım.
Bu takılmayı misin?
Ya onu nasıl takacağım? Ha. Bastırıyorsun, çöküyorsun, bitti gitti.
Ee, canım.
Güneş geçirmiyormuş bak.
Ezo Hanım bir test sürüşü.
Güneş kremi özelliği var.
Bir, bir test sürüşü yapar mısın şöyle?
<laughs> Dur şöyle geriye takıyorum bak. Dın dın. <laughs> Ama bunun ayakları nasıl kilitleniyor? Haydi çocuğu. Ha bak böyle.
Şuradan kilitliyorsun işte normal.
Böyle kilitlenmeli. Gitmiyor. Şöyle açıyorum. Şimdi şuradan geliyorum. Ama öne alınmıyor işte. Öne şöyle alınsaydı yok.
Onlar ağır falan dedin sen.
Evet şöyle geliyorum.
Ama altına seremem ki. Şeyleri var. Koruması var. Kaç tane emniyet kemeri var.
Herkese yeniden selamlar. Yeni bir sürece girdik. Sürecimizin adı da oğlan çocuğu. Oğlumuz olduğunu öğrenmiş bulunuyoruz.
Bir ay öncesi.
Yani evet, size duyuruyoruz oğlumuz olacağını. Burada da çocuğumuzun resmi var ama bundan hiçbir şey anlamadık hocam.
Anlayamadık, evet.
Ama en son baktığımızda şeyi vardı böyle en azından.
Yüzü gözükebiliyor.
Kaşı gözünü falan gördük.
Kaşını nasıl gördün ya?
Aa, hayır, lafın gelişi diyorum, kaşı gözü falan.
Aa,
Ondan sonracığıma
bırınını gördük. Bırınını.
bebek arabası aldık.
Aldık. Zaten gördüler.
Daha alınacak çok şey var.
Evet.
Artık Arslan ailesi bu oğlan çocuğuna çalışacak gibi duruyor. Şimdi haftaya hocam, yani pazartesi günü biz yine şeye gideceğiz, kontrole. Ee, orada doktor inşallah şey yapacak değil mi? Daha ayrıntılı bir resim verecek bize.
Evet. Bu renkli fotoğraf falan alacağız inşallah.
Biz pazartesi gittik.
Geçen hafta gitmiştik.
Ha.
Ee, geçen cuma günü gitmiştik, evet.
Cuma'ydı evet.
Orada yüzünü göstermedi. Yüzünü göstermeyince doktor da şey yapmadı. Fotoğraf veremedi.
Niye?
Böyle yandırmış, böyle elini de kapat, böyleydi.
Utandı ya.
<laughs> Çikolata yiyeceğim, çikolata.
Babasını görünce utandı. Çokanat deyince oluyor muymuş?
Bilmiyorum, çikolata, bak önce bana çikolata ye cinsiyetini gösterir dediler.
Ha.
Ben de bilmez, bilmiyordum yani, kahvaltıda çikolatalı ekmek yedim.
Çikolatalı ekmek.
Çikolatalı ekmek yedim.
<laughs> Çikolatalı ekmek terimi sadece herhalde çoğu kişi çikolatalı ekmek ne diye sorar.
Çikolatalı ekmek, Nutella.
Yani o, biz ekmeği çikolatayı sürünce çikolatalı ekmek diyoruz.
Nutellalı ekmek mi diyeyim illa?
Siz ne diyorsunuz bilmiyorum.
E, yedim. Çikolatalı ekmek yedim. Gittim. Bilmiyordum. Ondan sonra tatlı yemem olmuş.
Evet. Esu Şeker, sana bir şey diyeceğim.
<laughs>
Canım benim, e, senin sanki şiveli konuşmanı hissettim ya.
Konuşmam.
Hiç bilmediği Rusçayı konuşmaya başlayan kadının aksanı tamamen değişti.
Trafik kazası geçirdim.
beş altı yıldır beraberiz ve şu an ilk defa hissetmeye başlıyorum ya.
Bir şey diyeyim mi? Bana hep bana bu nasıl şive diyorlar ama neresi şive ya?
İçindeki, içindeki oğlum bizim oğlan senin şiveni kaydırıyor herhalde. Oğlan şimdi Şanlıurfa havası olunca direkt Urfalı şivesiyle olduğu için senin ka- neyse.
Ama içim. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Bana hep diyorlar ki abla nereli ya da e, şey oyunda da öyle diyorlar.
Abla sen Kıbrıslı mı?
Bu nasıl şive falan.
Kıbrıslı mı abla? Nerelisin abla?
Halbuki pratik olunca öyle anlıyorlar ama bir şive sanmıyorum şiveli konuştuğumu.
Birisi Rus sandı, birisi Kıbrıslı, en son Kürt müsün diye soran oldu.
Neyse dur. Kürdü demedi. Şey dedi.
İran.
İran. Anasını satayım. Nasıl bir adamın lehçe ağız bilgisi varsa İran Perslere falan gitti yani.
İran, Irak.
Neyse.
Dur işte. Ondan sonra biz ben çikolatalı ekmek yiyip gidince cinsiyetini öğrendik. Şimdi de yine pazartesi günü çikolatalı ekmek yiyeceğim. Totemim bu.
Bu sefer taş fırın ekmeğiyle direkt hepsini gömecek ki çocuk gülümsesin bir de.
Çikolata yiyeceğim. Gideceğim, tatlı yiyip öyle gideceğim. O zaman da yüzünü dönüyormuş.
Evet.
Bu arada da bir e, hareketlerini hissetmeye başladım.
Şimdi aşkım bak.
Teşekkürler.
Senin e, bu süreçte kullandığın ilaçlar.
İlk başta folik asit kullandım. Aa, seni
Var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun.
ne yaptı? İlk başta folik asit kullandım. Ondan sonra folik asit bitti. Dedi ki iki hafta sonra kan ilacıyla multivitamine başlayacağız dedi. Şimdi o işte kan ilacıyla multivitamine devam ediyorum. Bu doktora da sordum. Dedim ki hocam dedim folik asit kullanacak mıyım? Dedim çocuğun beyin için önemliymiş dedim. O da dedi ki yok dedi, folik asitin şeyi geçti dedi artık dedi. Kullansan da bir şey fayda etmez dedi.
Evet.
O kadar.
Takviyeler bunlar.
Bunları kullanıyoruz ve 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 bir saniye.
İşte uzak durması gereken.
Ve her gün bir tane muz. Bir dakika.
Benim, ben tıp doktor olmasam da
Her gün bir tane muz ve her akşam da ceviz diyorum. Teşekkürler. Bu vesileyle ben var ya beş kilo falan bir ceviz yemişimdir.
işte bu ne diyeceğimi unuttum.
üç kilo rahat ceviz yedim.
Ezo bir de bu süreçte kilo alıyor İsim Hanım ama olsun.
Evet.
Güzelliğinden bir şey kaybetmiyor.
Kilo aldım.
O verilir, alınır. Önemli olan çocuğun sağlıklı olması.
Tabii. Kilo verilir.
Ve çocuğumuzun ismi ne olacak? Onunla kararsızız. Arkadaşlar lütfen yorumlarda çocuk ismi tavsiyesi verin.
İsmi şey yapalım bak.
Çocuk ismi tavsiyesi verin.
Kağıda yazalım. Bak kağıda ismini yazalım, tamam mı? Karman çurman yani karıştıralım. Mia seçsin.
E, yorumlardaki e, erkek isimlerini kavanozda karıştıracağız. Talihli ismi de çocuğun ismi yapıyoruz.
He.
İsimleri tahmin etsene. Şey.
Hayır.
<laughs>
Böyle bir şey yok tabii ki. Şaka yapıyor.
Siz yine de yorumlarda belirtin. Ne olsun hocam?
Ama evet. İsim önerisi şart.
Evet.
Teşekkürler.
Şu an aklımızda ne var?
Hiçbir şey yok.
Var ya, söyleyelim.
Ne var?
Karan.
Karan ben diyorum.
Benim içimden Ege geçiyor. Ege.
Deniz güzel isim aslında ama işte bilmiyorum. Deniz de unisex isim olduğu için.
Unisex. Güzel terimler.
İşte ama şu an ben en çok Karan diyorum yani. Hep Karan ya da Karan.
Karan. Karan ne? Ümit Karan mı?
Karan diyorum. Başka bir şey demiyorum.
İleride bizim oğlan bu videonun altına yazar.
İsmi de ben koyacağım için zaten.
Neyse, şu an heyecanlıyız, mutluyuz.
Evet.
Bakalım.
Tamam. Anlatacak başka, başka bir şey anlatacak var mı?
Görüşmek üzere inşallah. Videomuzu beğenin.
Videomuzu beğenmeyi, ondan sonracıma
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
evet kanalımıza da abone olursanız.
Sevinirik.
Evet.
Sevinirik ha. Abone olasınız. Görüşmek üzere. Bye.
Ay hemen şey yapma. Bye.
Bye.